Hanımlar selamlar. Yeni bir iftar vloguyla tekrar karşınızdayım. Şimdi hemen hazırlıklara başladım. Burada tatlımın şerbeti kaynıyor. Bir şekerpare yapacağım. Aynı zamanda bir de artmış biraz sütüm vardı. Bu sütü değerlendirmek için sütlaç yapmaya karar verdim. Portakallı ve fındıklı bir sütlaç olacak. Ve bir de tavuklu pilav yapacağım. İç pilav. Onun için de butları haşlamam gerekiyor. 2 adet but kullanacağım. Suyuyla da çorba yapacağım. Sonra karnabaharlı bir meze tarzı bir şey yapacağım. Yani çok güzel şeyler yapacağız birlikte. Hemen başlayalım hazırlıklara. Sütümü bir taşım kaynattım. İçinde de pirinçlerimi attım. Şimdi bu pirinçler de pişsin bakalım. Ölçüleri en son sizinle paylaşacağım. Pirinçler içinde güzelce pişti ve hafif kıvamı koyulaştı. Şimdi artık içine şekerini ilave edebiliriz. Şekerin erimesini bekleyeceğiz ve sonra da içine fındığını ve portakal kabuğu rendesini ekleyeceğiz. Ve içine bir bardak böyle toz haline getirdiğim fındığı ekliyorum. Ve bir adet portakal kabuğu rendesi, bir de sütlacı böyle yapın arkadaşlar. O kadar güzel fresh bir tadı var ki. Böyle yemelere doyamayacağınız bir lezzet. Klasik sütlaçtan çok daha farklı oluyor ve hakikaten çok lezzetli oluyor. Malzemeleri de ekledikten sonra bir taşım kaynattım ve artık altını kapatıyorum. Kaselere pay ediyorum. Şimdi burada ortaya pratik bir salata yapacağım. Yani evde karnabahar vardı biraz. Biraz da havuçla karıştırayım dedim. Üzerine gezdiriyorum. Bir karıştıracağım ve bu şekilde bunu fırına vereceğim. Bütün malzemeler birbirine karışana kadar iyice harmanladım ve şimdi üzerini kapatıp bunu şöyle düzeltiyorum ve üzerini bir yağlı kağıtla kapatıp fırına veriyorum. Şimdi masamı kurmaya başladım. Önce Amerikan servislerimi yerleştirdim. Bunlar keten Amerikan servisi, kenarı böyle gold nakışlı. Şimdi bu tabaklarımı kullanacağım. Bunlar Seletin'in hibrit setinin tabakları. Bunları servis tabağı olarak kullanacağım. Şöyle bir tane de Herend'in Aponi serisinden bir tabak koyuyorum. Çorba kasesi olarak da yine Herend'in Aponi serisinin bu servislerini kullanıyorum. Aynı zamanda bu kristal elde yapılan özel kadehlerimi kullanıyorum. Bunları çok severek bu takım için yaptırmıştım. Çok güzel oldu bence. Sonra mat gold çatal bıçak takımı kullanıyorum. Bu takıma çok yakışıyor bu çatal bıçak takımı. Bıçağı içeri doğru bakacak, yanına kaşığı kullanıyoruz. Çatalı sol tarafa kullanıyoruz ama tabii ki istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Sadece masa düzeninde bu şekilde olursa daha iyi görünüyor. Sonra kaşık kullanacaksak eğer tatlı kaşığı, şöyle şu kaşığın devamı buraya devam etmesi gerekiyor. Çatal kullansaydım çatalın da ucu bu tarafta olacaktı. Fırına patates vereceğim. Onun için bir sos hazırladım. İçine zeytinyağı, tuz, taze zencefil, taze biberiye ve baharatlar var. Bu da hazır patates. Hemen bununla karıştırıyorum. Şöyle karıştırıyorum elimle. Valla kibarlık yapamayacağım şu an. <laughs> İftara yetiştirmem lazım, o yüzden hızlı hızlı. Bu şekilde çok lezzetli oluyor baharatlarla fırına verince. Burada çorbama başladım. Şehriyeli tavuk suyu çorba yapacağım. Önce tereyağımı, salçamı, domates ve biber karışık ve bir de sarımsağı kavuruyorum. Ve içine şöyle bir yemek kaşığına yakın un ilave ediyorum. Birazcık daha kavuruyorum. Yazın hazırladığım domates soslarından şöyle bir su bardağı ilave ediyorum. Karıştırıyorum.
Pilav için tavuk haşlamıştım. Onun suyunu çorbaya ilave ediyorum. Köy tavuğuydu, o yüzden sapsarı mis gibi suyu çıktı. Sonra bir de su ilave ediyorum. Biraz kaynar su. Bu malzemeleri birbirine iyice karıştırıyorum. Şehriyeleri ilave ediyorum. Ve bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Ve tuzunu ve nanesini ekliyorum. Bu çorbaya en çok bu baharatlar yakışıyor. Böyle bolca nane ilave ediyorum. Salçada ve domates sosunda tuz olduğu için çok fazla tuz eklemedim. Burada da salatamı hazırlıyorum. Yeşil salatamı, rokalarımı doğradım. Rokayla bu salata çok lezzetli oluyor. Üzerine Meksika fasulyesini ilave ediyorum. Bu biraz fazla oldu. Şöyle <laughs> azaltacağım. Bu yeterli. Sonra nane ekliyorum. Az önce çorbaya nane ekleyince kafam <laughs> karıştı tabii. Oruçlu olunca bir de mısır ekledim. Sonra narlarımı ilave ediyorum. Nar da bu salataya aşırı yakışan bir şey ve biraz da kabak çekirdeği. Bu da renk versin diye bir de çıtır çıtır arada güzel oluyor. Bunun üzerine bir de sos yapacağım tabii ki. Zeytinyağlı limonlu bir sos ve bu şekilde servis yapacağım. Masaya böyle götüreceğim. Sosunu sonra ilave edeceğim iftar vakti. Çorbamız güzelce kaynadı. Kıvam da aldı. Şu an harika. Bekledikçe şehriyeler iyice şişecekler ve kıvamı daha da güzel olacak. Altını kapatıyorum. Bunu şimdi kenara alıyorum ve hemen ben de pilavıma başlıyorum. Ve burada tavuklu iç pilav yapacağım ama ana yemeğim bu olacak. Çok sevdiğimiz bir ana yemek bu bizim. Öncelikle tereyağını eriterek işe başlıyorum. Şimdi tereyağının içine öncelikle dolmalık fıstıklarımı ekliyorum. Bir miktar kavuracağım rengi değişene kadar fıstıkların. Hafif rengi değiştiğinde içine pirinçlerimi ilave ediyorum. Daha önce ıslattığım pirinçlerimi ve kavurmaya devam ediyorum. Biraz kavurduktan sonra içine böyle soyduğum bademleri ilave ediyorum. İç pilav olduğu için bu şekilde çok daha lezzetli olacak. Sonra biraz böyle suda beklettiğim kuş üzümlerini, ama bu çok fazla, birazını ayırıyorum. Biraz kestaneyi böyle soydum. Kestane ekliyorum. Pişirip soydum. Baharatlarını ilave ediyorum. Karabiber, çok az tarçın ve tuz. İsterseniz farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Genelde ekliyorlar ama ben ilave etmeyeceğim ve suyunu ekliyorum. Şöyle göz kararı hafif üzerine geçene kadar su ilave edeceğim. Sonra haşladığım ve didiklediğim tavukları da içine ilave ediyorum. Biraz büyük büyük didikledim ki böyle ağza gelsin diye. Şöyle bir karıştırıyorum. Baharatlar birbirine karışsın diye. Ve kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Bu piştikten sonra ana yemeğimiz de hazır olmuş olacak. Karnabaharı fırından aldım ve servis tabağına aldım. Şimdi üzerine yoğurt sosunu döküyorum. Ve son olarak çok da az pul biber serpiyorum. Servise hazır salatamız. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Bakar mısınız? Tane tane o kadar güzel oldu ki, kestaneli ve tavuklu. Hemen servis tabağına alacağım. Şunun güzelliğine bakın. En sevdiğim pilavlardan biri bu. Bu tarifi ayrıca perde pilavının içi olarak da yapabilirsiniz.
Bu da aklınızda olsun. Ve artık masamı tam olarak hazırlayabilirim. Pilavımı ortaya servis yapıyorum. Patatesi de servis tabağına aldım. Bu şekilde koyuyorum. Salatamı da yanına sosunu hazırladım, o bekliyor. Karnabaharlı yoğurtlu salatamı da buraya koyuyorum. Sütlaçlarımı da 3 tane masaya alıyorum. Ve buraya da şekerparem geliyor. Her şey hazır. Masam hazır. Zaten iftara da çok az kaldı. Hepsini aslında birlikte yaptık ama neler yaptık şöyle tekrar bir göz atalım. Burada hurma tabağımız var. İftariyeliklerimiz. Burada karnabaharlı salatamız var. Çok pratik hazırladık onu. Sonra sütlaçlarımız var. Portakallı, şahane lezzette. Fırın patatesimiz, pilavımız tavuklu. Aynı zamanda rokalı salatamız, Meksika fasulyeli ve şekerparemiz. Çorbamız da hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. İnşallah ben tarifleri açıklama kısmına detaylıca yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Herkese hayırlı iftarlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi bir de sütlacı son olarak göstermek istiyorum size. Bakar mısınız kıvamına? O portakal tadını böyle buram buram hissediyorsunuz. Ve sütlaç sevmeyene sevdirecek bir tarif. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.